Bazı insanlar ayda on bin lira kazanır, iki bin lira biriktirir. Bazıları ise ayda elli bin lira kazanır ama her ay borçla kapatır. Bu sana da tanıdık geliyor mu? Kazancın ne kadar olursa olsun doğru alışkanlıkların yoksa ömrünü borç ödeyerek geçirirsin. Bu videoda çok kazandığı halde parasını tutamayan, birikim yapamayan ve fark etmeden fakirleşen insan davranışlarını inceleyeceğiz. bir. Gelir arttıkça harcamayı da arttırmak. En yaygın hata budur. Maaşın artar, hemen yeni telefon alırsın. Evi değiştirirsin, araba yenilenir. Tatil uzar ama bir şey fark etmez. Kalan para yine sıfır. Bu davranış seni sonsuz bir döngünün içine sokar ve kendi kişisel enflasyonunu yaratmana neden olur. Zengin insanlar daha çok kazandıklarında harcamaz, yatırım yapar. iki. Taksitle yaşamak. Her şeyin taksiti yapılabilir ama sorulması gereken soru şu: Bu taksit benim gelirime oranla mantıklı mı? Birçok kişi gelirini henüz kazanmadan tüketir. Bu da önüne gelen fırsatları değerlendiremeyen, her zaman borçta yaşayan bir hayata yol açar. üç. Finansal plan yapmamak. Ne kadar paran var? Ne kadarı gidecek? Hangi tarihte ne kadar ödemen var? Bu sorulara cevap veremeyen birçok insan finansal olarak karanlıkta yürür. Plan yapmayan fark etmeden her ay kaybeder. dört. Tek gelir kaynağına bağımlı kalmak. Zengin insanlar çok çalışmaz, doğru çalışır ve onların birden fazla gelir kaynağı vardır. Fakir kalan insanların ortak özelliği ise şudur: tüm dünyası maaşıdır. O maaş gitti mi hayat da biter. beş. Kısa vadeli düşünmek. Bugünü kurtarayım da yarın bir çaresine bakarız mantığı seni her ay başa sarar. Zenginlik sabır ister. Her ay kenara iki bin lira koyan biri beş yılda servet sahibi olabilir. Ama tüm parasını anlık tatmin için harcayan biri aynı yerde sayar. altı. Para bilgisinden uzak kalmak. Finansal okuryazarlık öğrenilmeden zenginlik tesadüf olur ve kalıcı olmaz. Fon nedir? Temettü nedir? Acil durum fonu neden gerekir? Bunları bilmeyen birinin parası olsa bile o para durmaz. yedi. Statü tüketimiyle yaşamak. Millet ne der? Düşüncesiyle alışveriş yapmak, gösteriş odaklı tüketmek eşittir, sonsuz borç demektir. Zengin insanların çoğu sade yaşar. Marka giyinmek, en lükse sahip olmak onların değerini artırmaz. Çok kazanmak seni zengin yapmaz. Tutabildiklerin seni zenginleştirir. Bu videodaki hataları fark etmek finansal dönüşümün ilk adımı olabilir. Yorumlara yaz. Bu maddelerden hangisini sen sık sık yapıyorsun? Ve unutma. Hayat sadece yaşamaktan ibaret değil. Akıllı yaşamaktan ibaret.